Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size anlatım yapacağım arkadaşlar. Bildi, bildiren, bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki üç gün on altı saat sonra e, yeni sezon geliyor arkadaşlar. Yeni Brawl Pass sezonu geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar, onunla birlikte bir yeni karakterimiz var arkadaşlar. Bir dakika, bunu kapatalım. Evet. E, bir yeni karakterimiz Clancy var arkadaşlar. Clancy e, çok güzel bir karakter. E, ben kendim de onu seviyorum arkadaşlar. E, çok güzel de bir karakter. E, ben, bana nasip olursa, yani bana çıkarsa yani oynarım. E, neyse konumuz bu değil. Arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi korsan kostümleri gelecek arkadaşlar. E, ama e, tam emin değilim. Korsan Colt falan gelecek ya da gelmeyecek. Ama yani yeni kostümler tabii ki gelecek. Yeni korsan kostümü Barley, bir Barley gelecek arkadaşlar. Biri Doga gelecek. Bir, e, bir de ki e, ne gelecekti? Rafsa ha. E, evet, e, Rafsa gelecekti arkadaşlar. E, yani onunla birlikte Korsan Colt, Korsan Jean, Korsan Poco, e, bilmem arkadaşlar, gelebilir arkadaşlar. E, ama büyük ihtimalle gelmeyecektir. Ama bakalım e, nasıl olursa, nasıl şansımızdan nasıl yazılmışsa, e, olmayanlara kısmet olsun arkadaşlar. E, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yani hadi bay bay.